Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu bileklik modelini yapacağız. Tek mekikle yaptığım bir model bu. Kaydırma mekik sistemiyle yapacağız bunu. Evet, hadi başlayalım. Mekiğimi aldım. Sadece tek mekikle çalışıyorum. Bunun değişik bir sarma yöntemi var. Şöyle ucunu iki parmağımın arasına getirdikten sonra ben böyle rahat çalışıyorum. Herkes kendi nasıl elini dolamak istiyorsa rahat çalışma şeklini kendisi bulabilir. Şimdi normal yine altlı üstlü yapacağız. Mekiğimizi hem alttan hem üstten geçireceğiz. Yalnız şöyle bir durum var. Bu şekil çektiğimde mekiğimdeki şu mekiğimdeki ip alttan yürüyecek. Yani alt ipi olarak bu kısım olacak. Üstten yaptığımda da yani şu parmağım sürekli hareket halinde olacak. iki oldu. üç, dört, beş ve altı. Şimdi bir küçük pupu yapacağım. Evet, bir küçük pupu yaptım. Şimdi on tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, pardon on iki tane yapıyorum. on bir, on iki. Bir pupu daha yapıyorum ve tekrar altı zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bu elimin çatığını mekiğimi çekerek çözüyorum. Burayı iyice sıkıştırmam gerekiyor.
Evet, birinci yuvarlağımızı yaptık. Şimdi sırada ikinci yuvarlağımız var. Ee, ilk yaptığım yuvarlağı iki parmağımın arasında tutarak şu şekil doluyorum. Evet. Şöyle e, ortalama bir altı yedi milim kadar bir hmm, ipte aralık bırakıyorum. Birinci zincirimi attım. Şimdi ikinci zinciri atıyorum. iki oldu. altı tane yapacağım. üç, dört, beş ve altı. Şimdi bir pupu yapıyorum. Şimdi on, on iki zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bir tane minik pupu yapıyorum ve altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi elimin çatığını bırakıyorum. Evet. Şimdi sıra üçüncü yuvarlağımızda. Motifi bu şekilde tutuyorum ve elimi tekrar doluyorum. Ve yine beş altı milimlik bir iplik boşluğu bırakıyorum. Birinci zincirimi çektim. iki, üç, dört, beş, altı. altı zinciri çektikten sonra bu kısmı şuradaki pupuya ekleyeceğim. Evet, tığımı aldım. Buradaki ilmeği, ilmeğe tığımı geçirdim. Ve buradan ipi çektikten sonra mekiğimi bu ilmekten geçiriyorum.
Evet. Mekiğimin alt ipi olarak e, doğru e, kullanıldığından emin olmam gerekiyor. Yoksa buradaki oluşan düğüm bu alt ipinin düzgün çalışmasını engelleyebilir. O yüzden bunu sürekli kontrol ediyorum şu şekil yaparak. Şimdi sıra on iki zincirde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki zincir yaptım ve bir pupu yapıyorum. Minik bir pupu. Tekrar altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi elimin çatığını bırakıyorum. Evet, şimdi sıra diğer yuvarlakta. Motifimi şu şekil tutuyorum. Elimi doluyorum. Ve birinci zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde şurada bir beş altı milimlik bir ip boşluğu bırakıyorum. Ve altı zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi buradaki ilmeği şu ipten geçireceğim. Yine alt ipimin çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Çalışıyor. Ve on iki zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bir tane pupu yapacağım. Minik bir tane yaptım. Tekrar altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi elimin çatığını bırakıyorum.
Hadi bir tane daha yapalım. Elimi yine bu şekil tutarak sarıyorum. Birinci zincirimi attım. Şöyle beş altı milimlik bir ip aralığı bıraktım. İkinci zincirimi attım. üç, dört, beş ve altı. Şimdi bu buradan tığımı geçirip bu ipi ekleyeceğim. Evet. Alt ipimin çalışıp çalışmadığını kontrol ettim. Çalışıyor. on iki zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi bir tane pupu yapıyorum ve altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Elimin çatığını bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu böyle devam edip gidiyor. Yeni motif yapacağım zaman motifi bu şekil tutup parmaklarıma ipimi doluyorum ve e, oyamı yapıyorum. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.